Şu an chatte gerçekten inanılmaz bir şekilde Rashford e, ismi yazılıyor. Bu konuyla alakalı şu anlık diyebileceğimiz bir durum var mı?
Şunu söyleyeyim. Ee, çok net konuşacağım. Oyuncu Barcelona'ya gidemezse her an her şey olabilir Türk takımları için. Bak bir kez daha söylüyorum. Oyuncunun ve menajerinin önceliği Barcelona. Niye bilmiyorum. Yani niye Barcelona özellikle oyuncu da baskı yapıyor? Niye Barcelona olduğuna dair bir fikrim yok. Ama oyuncu koşulsuz, şartsız ee, Barcelona'ya gitmek istiyor ama oldu da kuş taşa çarptı. Barcelona oyuncuyu almadı, istemedi. Anlaşmalarda gerginlik oldu. Kalktı menajeri Barça başkanına su fırlattı. Gibi gibi olay patladı. Geri döndü United'a. Ne olacak peki o saatten sonra? İşte o zaman Türkiye ihtimali çok yüksek olacak. Bak çok yüksek olacak. Ama şu anda dediğim gibi Barcelona öncelikli. Türkiye'den sortiler var menajerine, şartlarını soranlar var. Ee, şu anki Rashford konusu bu. Çünkü insanları umutlandırmamak lazım Emre. İnsanları umutlandırırsak olmaz.